Merhaba sevgili arkadaşlar. Hizmet tasarımı dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hizmet tasarımı dersimizle ilgili genel bilgileri aktarmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi yaşamın içinde sıkça karşılaştığımız bir kavram olan tasarım, geçmişte resim, mimari, ticari gibi farklı alanlarda kullanılmıştır. Hizmet tasarımı kavramı ise 2000'li yıllarda daha çok gelişmiş ülkelerde önemi artan bir kavram olsa da temellerinin 1980'li yıllara dayandığını söylemek mümkündür. Ancak 1980'li yıllara kadar yararlanılan somut ürüne dayalı yöntemlerin hizmet işletmelerinde başarılı olmadığı görülmüştür. Bu durum soyut bir kavram olan hizmetin somut ürünlerden daha farklı şekillerde ele alınmasını gerektirmektedir. Öncelikle hizmetin nasıl tasarlanması gerektiği üzerine odaklanan hizmet tasarımı dersimizde ayrıca sizlere hizmet tasarımı ile ilgili kavramsal tartışmaları yapabilme, hizmet tasarımında etkili olan unsurları açıklayabilme, hizmet tasarımında uygulanan teknikleri ve hizmet tasarımı stratejilerini açıklayabilme yeterlilikleri kazandırılacaktır. Dersimiz kapsamında ele alınacak 8 üniteyi şu şekilde sıralamak mümkündür. Birinci ünitemiz hizmet kavramı ve otel işletmelerinde hizmet çeşitleri. İkinci ünitemiz hizmet satın alma süreci. Üçüncü ünitemiz tasarım kavramı ve hizmet tasarımı. Dördüncü ünitemiz hizmet tasarım stratejileri. Beşinci ünitemiz hizmet tasarımı aşamaları. Altıncı ünitemiz hizmet tasarımında değer analizi. Yedinci ünitemiz hizmet tasarımında süreç analizi. Sekizinci ve son ünitemiz ise hizmet tasarımı teknikleridir. Dersimizle ilgili daha detaylı bilgi edinebilmek için Anadolum E-Kampüs sistemindeki elektronik kitaplardan, deneme sınavlarından ve çıkma sınav sorularından yararlanmanızı tavsiye eder. Çalışmalarınızda başarılar dileriz.